Kanada'da mutlaka görmeniz gereken 8 yer.
Niagara Şelaleleri, Ontario. Kanada'nın en ünlü doğal harikası. Muhteşem su kütlelerinin düşüşünü izlemek nefes kesici bir deneyim. Hem gündüz hem de ışıklarla süslenmiş gece manzarası eşsiz. Tekne turlarıyla şelalelerin kalbine kadar gitmekse unutulmaz bir macera sunuyor. Banff National Park, Alberta. Rocky Dağları'nın kalbinde turkuaz gölleri ve karlı zirveleriyle büyüleyen bir milli park. Yürüyüş, kano ya da kış sporları için mükemmel bir yer. Doğal yaşamıyla da ziyaretçilerini adeta belgesel sahnelerinin içine götürüyor. CN Tower, Toronto. Toronto'nun simgesi olan bu dev kule, 553 metre yüksekliğiyle şehri 360 derece görmenizi sağlıyor. Cam zeminli bölümü ise tam anlamıyla cesaret testi. Akşamları ışık gösterileriyle şehre farklı bir hava katıyor. Old Quebec, Quebec City. Tarihi sokakları, taş evleri ve Avrupa havasıyla UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Kanada'nın en romantik şehirlerinden biri. Kış festivali döneminde ise adeta bir masal şehrine dönüşüyor. Whistler, kış sporlarının başkenti. Kayak, snowboard ve dağ bisikleti için dünyanın en ünlü destinasyonlarından biri. 1010 kış olimpiyatlarına ev sahipliği yapmasıyla da ün kazanmış bir kasaba. Prince Edward Adası. Kırmızı kumlu sahilleri, yemyeşil doğası ve sakin atmosferiyle ünlü. Aynı zamanda ünlü Green Gables'ın memleketi. Yaz aylarında adanın festival ruhu bambaşka bir enerji yayıyor. Ottawa, Parliament Hill. Kanada'nın başkenti Ottawa'daki bu ikonik yapı, ülkenin siyasi kalbini oluşturuyor. Yaz akşamlarındaki ışık gösterileri çok popüler. Ayrıca Milli Gün kutlamalarının en coşkulu adreslerinden biri Bay of Fundy, New Brunswick ve Nova Scotia. Dünyanın en yüksek gelgit farkına sahip olan bu koy, inanılmaz doğa manzaralarıyla dikkat çekiyor. Deniz mağaraları ve kaya oluşumları özellikle görülmeye değer. Burada suların nasıl yükselip alçaldığını izlemek başlı başına büyüleyici bir deneyim.